Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün gene bir Allah'ın belası bir oyun olan Clash Royale denen bu batağı oynayacağız arkadaşlar sizinle beraber. Ee, çok uzatmak istemiyorum. Hızlıca oyuna geçmek istiyorum. Niye bu videoyu çektiğimin bir açıklamasını yapayım hızlısından. Ee, amına kodumun evinde birkaç gün olmayacağımdan dolayı siz benim stok videolarımı izliyor olacaksınız önümüzdeki üç dört gün boyunca. Ee, o yüzden de elimden geldiğince bir yerlerden stok video sıçmaya çalışıyorum. Her türlü yola başvuruyorum. Utanmasam götümü de siktireceğim böyle giderse. Ee, o yüzden Clash Royale'den de bir tane stok videomuz olsun. Yani neden olmasın? Şimdi bu oyunu ben de çok iyi oynamıyorum ama yine de elimden geldiğince iyi oynamaya çalışıp size sunum yaparak oynamaya deneyeceğim. Hayırlısı diyelim. Arkadan büyücüyle çıkalım. Keşke Pekka dönmüş olsaydı, o hiç iyi olmadı ya. Şu oha. Ya arkadaşlar gel de niye küfür etme şimdi bu oyuna. Pekka dönmeyecek. Döndü lan. Ananı sikeyim, döndü. Aslanım benim. Tam orada son anda Pekka'yı döndürdük. Pekka öldü amına koyayım. Orospu çocuğu iki tane on iki level elit barbara gittin öldün ya. Senin ben cibiliyetini sikeyim. Amına kodumuz salağı. Sen zaten bunları yapamayacaksan o zaman sen niye en güçlü kart diye geçiyorsun yarram. O Pekka o kule siksen gitmez. Neyse bir on iksir olduktan sonra Dart Goblin atalım. Hem evrim dönsün hem de deste dönsün, işte iksirimiz falan dönsün. Evet, geri zekalıca bir büyücü basımı görüyoruz arkadaşlar. Büyücünün önünü desteklemezse direkt şuradan kesmeyi deneyeceğim. Buradan da aslında oklar atsak daha iyi olabilir de neyse. Çok da şey yok. Aslında oraya var ya mini Pekka'yı çok böyle iyi ki atmamışız ya. Böyle iskeletler gibi hani ucuz bir kartla savunmayı deneseydi oklarla şey yapardık da. Gerek yok. Zaten bu adamın galiba destesinde öyle bir şey de yok. Goblin çetesini arkadan basalım, destemiz olsun. Son bir dakika kala iki x olur olmaz şey yapacağım. Aa, Tesla'sı çıktığı için aslında koç biniciyle girelim, biraz hasar veririz. Aa, varmış lan iskeleti. Var ya bir şey diyeyim mi? Bu gerizekalıyı e, bir ara bir yerde yakalayacağız. Mini Pekka ile. Mini Pekka'yı iskeletlerle savunmayı deneyecek. Ondan sonra şey yapacağız. Bu arada iki x'e de geçtiğimizden dolayı ben şimdi şu amanoğlunu bir keseyim. E, iki x'e geçeceğimizden dolayı gerçi Tesla ile çok kolay savunacak orayı ya, biliyor musun? Pekka'yı Tesla ile savunsun. Ben de soldan mini Pekka ile çıkayım. Oha orospu çocuğu. O Tesla oraya konulur mu amına koyayım? Ya hayvana bak arkadaşlar. Bu, ben bu geri zekalıya niye uğraşmak zorundayım? Ulan mini Pekka onu öldürseydin ne kadar güzel olurdu. Şuraya bir büyücü. Hızlı. Tamam, çok güzel. Ee, Tesla'sı dönmemiştir galiba diye düşünüyorum. O yüzden hızlısından bir koç binici girelim. Dönmemiş olması lazım galiba ya. Aynen. Tamam, o bir tane vur aslanım benim. Ee, elit barbarlar çok güçlü ya. Onları Pekka dışında savunamayız. Şuraya bir öfke.
Ya bu amına oğlum şimdi nasıl yapalım? Tamam, bu sefer Pekka'nın canı biraz artacağı için büyücüyle destekleyeceğim Pekka'yı. Ama gene hani yüksek ihtimalle bir tane şeyle sikertecek. Oo. Sen, sen iyice gözünü döndürdün amına koyayım. Tamam, onları Goblin çetesiyle savunuruz. Şuraya bir tane şey. Bir şey diyeyim mi? Bu sefer bence iskeletlerle savunacak. Ay anan. Ya bu orospu çocuğuna ben ne yapayım? Şunu Ram Rider'la savunalım. Biraz kuleye vursun, sıkıntı yok. Oradan zaten hasar yiyebiliriz. Şuraya Pekka atalım. Neyse ki adamın antisiz Pekka'mız olduğu için. O yüzden çok da şey olmayacak. Oha amına koyayım, o lavuk gitti bir de oradan vurdu lan. Aslanım benim, zenci pezevenk sana. Normalde gerçi o Arap olmuyor yani, değil mi? Pekka'yı siker orada çok rahat. Hiç arkasını desteklemeye gerek yok. Şuradan bir hızlıca Dart Goblin atalım ya, hasar versin. Güzel. Yani bir tane vurdu. Destemiz dönsün, büyücü atalım. Yani bir büyük hata çıkmak lazım aslında. Arkadan Pekka çıkarsam elit barbar basacak. O yüzden koç biniciyle çıkayım, sonra hemen önüne mi şey ne Allah kahretmesin ne anlatıyoruz ya. Pekka'yı şuraya atayım, mini Pekka ile hiç şey yapasım gelmedi. Tamam güzel, orada Pekka galiba elit barbarları temizler. Temizlemezse annesine küfür edeceğim çünkü. üç x'te acaba biraz daha darlarsa. Gerçi zaten üç x'teymişiz ki amına koyayım. Hmm. Tamam, o elit barbarları onu keser kesmez şunu atalım. Ondan sonra şunu atalım. Ondan sonra bunu atalım. Burada biraz hasar yiyeceğiz gibi duruyor. Hasar da bizi yakalayamazsa güzel olur ama. Vurma oğlum. Canım oğlum. Tamam, Pekka'yı atalım, orayı savunsun. Dart Goblin zaten oraya geldi. Senin ananın amına girsin orospu çocuğu senin. Senin ananın amına. Sen elit barbar oynamaya devam et. Amına kodumun şerefsiz, desteğe bak. Annemi götünden siktiriyorum destesi yapmış geri zekalı. Ya böyle salak salak insanlar arkadaşlar yani mal mal uğraşıyoruz bunlarla. Şimdi ben bunun antisi olmasam gidecek başkasına zehir atacak. Zehir atacak diyorum. Zehir olacak amına koyayım. Orospu evladı. Evet, bir iki tane daha el atalım. Aslında çok da zamanım yok. Hızlı bir iki el atıp sekiz dakika içinde bu videoyu kapatmam lazım. Çünkü tam şu an hani son dakikalarımda çekiyorum arkadaşlar. Birazdan hani bu stok videoların sebebi olan gitmem gereken yere gideceğim. Sıkıntı. Ee, arkadan cadıyla çıktı. Cadı çok iyi olmadı. Şunu bırakacağım, yapacak bir şey yok ya. Ona şimdi hasar versin ya. Büyücüyle arkadan çıkalım, cadıyı sikelim. Aslında cadı... Ananı sikeyim senin ben.
Mini Pekka galiba öldü. Ya Allah siktir git lan. Bu ne amına koyayım ya. Orospu çocuğu. Ben de o zaman gidip boss bandit atayım, maç alayım. Amına kodumun çocuğu seni. S- Salsam mı maçı? Ne yapsam ya bu orospu? Oğlum dur lan. Salmayacağım kardeşim. Yiğit. Yiğit savaşta şey yaparmış. Ne yaparmış sen söyle adını. Pekka'm var. Boss Bandit antiyim aslında. Orada Pekka dönmediği için biz sikertildik. Yani demek istediğim şey belki şey yapabiliriz. Ulan hadi Pekka. Git lan kuleye. Aslanım benim amına koyayım. İşte bu lan. İşte bu lan. Boss Bandit orospu çocuğuna da gittik. Anasını siktiriyoruz arkadaşlar. İşte bu amına koyayım. O zaman hadi iksir yokken bir de mini Pekka'yı ortadan basalım. İşte bu. İşte bu amına koyayım. İşte bu orospu çocuğu. İşte bu ananın amına girsin senin. Ananın amına girsin evet. Evet. Ne oldu orospu çocuğu? Ne oldu? Ne oldu? Bunlar antiyim arkadaşlar. Antiyim de yani gene de böyle Boss Bandit, Elit Barbar oynayıcılarını sikince zevkten dört köşe oluyorum arkadaşlar. Zevk, zevkten dört köşe oluyorum evet. Hı. Ha, bas bakalım. Bas bakalım, oyunu mu alacaksın? Bas bakalım. Ay Boss Bandit'i bas bakalım. Kuleyi mi alacaksın sen? Kuleyi mi alacaksın sen? Ananın amına girsin, kuleyi mi alacaksın? Ya kes lan sesini. Siktir git amına koyayım. Siktir git lan. Karışma. Beni kötü hissettiremezsin iyi oyun diyerek. Senin gibi orospu çocukları iyi oyunu ananın amına soksan gene amına koyayım adam olamazsınız. Beni üzemezsiniz, vicdan azabı çektiremezsiniz. Uyuz olurum arkadaşlar. Böyle level yükseltmesi yapan, para yatıranlara, bir de böyle Boss Bandit, Mega Şövalye, Elit Barbar gibi orospu çocuklarını oynayanların hepsine çok uyuz oluyorum. Hayvan gibi uyuz oluyorum amına koyayım. Bak al işte. Kaiser. on iki level kulesi var. Bu var ya anasının amı gibi para yatırmış. Yüksek ihtimalle çoğu kartı on dört levelin üstündedir. Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin. İnşallah dondurması yoktur. İşte arkadaşlar oyunun orospu... Yani neyse. Neyse. Şunu bir önlü P K ile destekleyelim. Hayvan gibi iksir bastı. Allah senin... Ben ne yapayım bu çocuğa? E ne yapabilirim ki o zaman? Tamam şu bari Inferno Kulesi'ni yıkın da şununla çıkayım ya. Bir hasar masar verelim lütfen. İşte iksirimiz yok hayvan gibi. Ananın amına koyayım orospu çocuğu ya. Destemene gerekiyor sanmış, ben bunu yenemem ki. Bir şey diyeyim mi? Ben buna maçı salayım. Böyle bir şey olamaz. Ben bunu kesin yenemem. Maçı salayım. Ya da salmasak mı? Inferno Kulesi'ni aslında Goblin çetesiyle şey yapabiliriz. Hmm.
Gene mi yapacaksın aynısını? Senin ben o ananı sikim işte ezber. Orospu çocuğu. Tam bu sefer dondurması yoksa vurmasın kuleye. Ha tamam. iki x'te bir şeyler deneyebiliriz. iki x'te belki bir şeyler deneyebiliriz. Inferno kulesini şeyle engellemeyi deneriz. Goblin çetesiyle engellemeyi deneriz. Öfke basarız. Kuleye hızlı ulaşırlarsa anasını sikeriz belki piyasanın. Bir bakalım yirmi altı saniye daha dayanalım. Galiba zaten şu an bir tane daha oduncu balon hata yapmaz amına. Destemiz dönsün, öfke atalım. Hatta Inferno kulesini şununla elinden çıkartmayı deneyelim. Bakalım geri zekalı yapacak mı? Öyle salak salak emojiler atma, senin annene özel söylerim. Yok, akıllı oynuyor o da. Kuleyi elinden çıkarsaydı şu anda maçı anasını sikerdik direkt. Mini Pekka atacağım çünkü şu Goblin çetesi bana lazım. Şimdi arkadan çıkacağım. Aslında bir oklar atalım, şunun biriktirdiği kartlar biraz hasar görsün. Oha, hayvanın öldüremedim okçularını. Ananı sikeyim, çok büyük hata yaptım. Amına koyayım. Ya. Arkadaşlar dediğim gibi ben de işte çok iyi oynamıyorum bu oyunu. Tamam şunu çekelim. Oo. Oo. Tamam. Tamam al lan maçı. Al lan maçı. Hadi. Hadi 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 tamam verdim. Tamam hadi verdim. Tamam al. Al seni, seni zaten alabileceğin budur işte. Senin alabileceğin maç budur. Emoji at bakalım şimdi. Annemi sikiyorlar emojisi at. Hadi. Ne oldu? O amına kodumun çocuğu. Utandın mı lan oynadın desteden? Pezevenge bak. Yavru ejderha evrimini satın almış gelmiş burada bir de oduncu balon destesiyle oynuyor. Allah senin gibileri ıslah etsin. Islah etsin. Islah etsin. Bir maç daha girelim arkadaşlar. İşte bu oyunun orospu çocukluğu bu. Aman koyayım. Bir tane daha para yatıran gelmiş. Bu adam on iki level kuleyle buraya geldiyse kesinlikle bir şekilde belli başlı anlarda para yatırmış. P K'ya atmak zorundayım çünkü başka bir kart arasam her türlü hasarı yiyeceğiz amına koyayım iki üç tane. Bir tane daha vurma bari. Senin o ananı sikeyim. Var mıdır acaba bir şey? Koç binicisiyle destekleyelim. Belki kulesi varsa da koç binicisi. Ya ne alaka amına koyayım ya. Gerçekten ne nasıl ne alaka? Sanki ne attı adam. Oo, orayı çok kötü sikti ya. Bir de iksir karında da. Allah. Eğer önünü desteklemezse Dart Goblin ile kolay sikertirim de. Ya Allah'ıma şükürler desteklemedi amına koyayım. Geri zekalı. Aslında iksir karında olmayabilirdi ya, biliyor musun? Tamam sen onu at. Geri zekalıca bir özellik basımını görüyoruz arkadaşlar. Bomboş bir iksir bastı geri zekalı. Yani bunu neyi düşünerek yaptıysa anlamıyorum. Acaba böyle ucuz bir şeyle savunmayı dener de. Dart Goblin'le ne yapabilirim ki amına koyayım? O vursun kuleye, yapacak bir şey yok ya. Ne yapayım ona amına koyayım? üç tane iksirlik bunu mu atayım? beş iksire chat... Gerçi chat'i basalım lan chat'i ama keşke bassaydım, hasar vermeseydi. Bakalım chat'e hasar verebilecek mi? Oha. Neyse en azından antisiyiz.
İyi hadi bakalım. Ee, cadı atacak. Cadı atacağı için büyücü atalım. Evet zaten geri zekalıyı tanıyorum diyeceğim de zaten. Başka ne yapabilir amına koyayım. Pekka o cadıyı hızlı öldür, senin annene söverim yoksa. Heh. Çok güzel aslanım benim. Ama Pekka'yı öldürdüler, Pekka'yı iki tane şeye. Orospu çocuğu Pekka'yı. Savunmasını geçemiyoruz. Ne bok yiyeceğiz? Hmm, bunda bunu atarsam Mega Şövalye atacak. Mini Pekka atalım. Mega Şövalye elinden çıksın onun. Vay amına koyayım, şansa ne kadar güzel denk geldi o. Tamam Mega Şövalye atsın bakalım. Ya onu mu yapacağım? Yani kendi kartını piç edersin orada. Ben bir şey demiyorum. Ee, oradan kuleye atlayamasın değil mi? Atlamaz değil mi? Aynen. Tamam o kuleye de vuramaz oradan. Çok güzel. Şuradan Mega Şövalye'yi erkenden basarsa büyücü hasar görmez. O yüzden... Oo. Enteresan bir taktik. Peki acaba ben buradan Mini Pekka ile çıkıp şuna Valkür'ü de attı oraya. Ama ağlarım. Bu kadar kolay savunursan ağlarım ben. Şu özelliğini gitsin burada kullansın. Anan... Arkadaşlar galiba sıçtık. Arkadaşlar galiba sıçtık. Ama dur. Biri şu hayvanı da... Ya siktir git lan. Siktir git lan. Ya arkadaşlar böyle oyunun amına koyayım. Tamam ben de güzel oynamıyorum ama böyle oyunun anasını sikeyim, böyle oyunun amına koyayım ya. Böyle bir şey mi olur oğlum? Lavuğun savunmasını geçemiyoruz. Ağlarım ben. Ya. Aman. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sikerim böyle Clash Royale oyununu. Amına koyayım böyle oyunu. Hadi ama.